Nuri abi Kurtlar Vadisi'ne başladım yeniden biliyor musun? Abi niye güldün? Ben anlamadım ama ya çok izlediğim için.
Kaçıncı bölüm?
Yani Çakır'ın öldüğü bölümde. Abi niye gülüyorsun ben anlamıyorum yani.
Zor Ölüm Nuri.
Zor Ölüm Nuri film değil miydi abi o?
Yeraltı lakabı.
Yeraltı derken abi anlamadım.
Çakır rolünü bana teklif ettiler, kabul etmedim. Etseydim hala yaşıyor olurdum.
Oha abi sana nereden teklif geldi gözünü seveyim yani.
Sabah kahvaltıda mermi yerdim lan ben.
Niye abi, niye sabah kahvaltıda mermi yiyordun? Manyak mısın yani Nuri abi? Öyle bir şey.
Semtte ağzımda Rambo bıçağıyla dolaşırdım ben.
Abi niye ya? Sebep ne yani? Öyle bir şey Nuri abi gözünü seveyim.
Oğlum sana bir şey konuşuyorum ben.
Pardon abi yani.
Normal değilim Samet.
Doğrudur abi. Öyle bakma kurban olayım.
Samet.
Abi pardon.